Arkadaşlar merhaba. Range Rover Vogue araçları için multimedya ekran uygulamaları geldi stoklarımızda. Ürünün ayrıca özellikleri var. Normal şartlarda komple bütün halde değişiyordu. Bu olay değişti artık. Arka kasa orijinal kullanılıyor. M O S dönüştürücüye herhangi bir ihtiyacınız kalmıyor bu ürünlerde. Renk seçenekleri mevcut. Siyah, bej, kırmızı, tava rengi. Ayrıca farklı renkler olursa onlar da uygulanabiliyor. Bunlara bağladığınızda M O S dönüştürücü yerine gene orijinaller gelecek. Ses kaybı hiç yaşamayacaksınız. Araç ayarlarını otomatik yapabileceksiniz. Ve ayrıca bütün kontrolleri yine orijinal bir şekilde direksiyon kumandası dahil hepsini kullanabileceksiniz. Arabanın hiçbir özelliği bozulmayacak. Orijinalliğe bağlı kalınarak sistem devam edecek. CarPlay uygulaması ve Android uygulaması cihazın kendi içinde olacak. Araca bağladığınızda hiçbir soket kesme bağlantısı yapmayacaksınız. Çünkü burada T soketler kullanılacak. T soketlerden aşağıdaki üniteyle yukarıdaki ünite arasındaki bağlantı sağlanıyor. Montaj kurulumu uygun. Yani burada çok uzun bir montaj süreniz yok. Yaklaşık olarak iki saat civarında bir montaj süreniz olur. Bağladığınızda her şey otomatik aktif olur. Araç model yılına göre ayarlanması gerekir. Başka yapmanız gereken herhangi bir şey yoktur. Siz de bu ürünlerden aracınıza bağlatmak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Uygulama için, aracınıza uyumluluğu için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günlerde kullanın.